Herkese günaydın. Neredeyim biliyor musunuz? Bu sefer Yunanistan'da değilim. Bu sefer Türkiye'deyim. Bodrum'dayım. Bodrum'da ailemin evindeyim. Annemin evindeyim. Ben Bodrum'da büyüdüm esasında. Çocukluğumun büyük bir kısmı Bodrum'da geçti. O yüzden tatillerde de ailemin yanına geri geliyorum. Şimdi bu sabah biraz erken uyandım. Çünkü spora gideceğiz. Onu çekmek istiyorum ve size göstermek istiyorum. Bu arada spora gitmeden önce size çok tatlı birini tanıştırmak istiyorum. Bir dakika bekleyin. Bakın kim geldi. Bu Duman. Duman merhaba de izleyicilere. Merhaba. <laughs> Duman esasında bahçeye çıkmıyor. Onun bahçeye çıkması yasak. Değil mi Duman? O bir ev kedisi. Video için onu evden dışarı çıkardım. Annem görmesin. Hemen şimdi kaçmadan kucağımdan içeriye geri koyacağım. Hadi bir el sallayalım Duman. Bye bye. <laughs> Bugün tekne turuna çıktık Bodrum'dan. Bodrum'un koylarını keşfetmenin en iyi yolu kesinlikle tekne turu. Esasında komik bir hikayem var. Bir gün İngiliz misafirlerimizi Bodrum Kalesi'ni gezdirirken orada bir böyle çekim ekibi gördük. Röportaj yapmak istediler. Bu internette işte streaming platformlardan bir tanesine bir travel show çekiyorlarmış, bir seyahat şovu.
Ve şovun konsepti böyle insanlara gelip onlarla interview yapıp ona onların dedikleri şeyler üzerinden kendi planlarını oluşturuyorlarmış. Ben de orada tekne turlarından bahsetmiştim Bodrum'da büyüyen biri olarak, çünkü biz burada çok çıkarız tekne turlarına. İşte mutlaka bir tekneyle açılın, o koyları gezin falan demiştim ve gerçekten sonra yayınlandığı zaman benim o e, röportajımı koymuşlar. Onun üzerine de bir tekne turuna çıkıyor e, programı sunan kişi. İşte gerçekten bir sürpriz olmuştu. Size suyu göstermek istiyorum, çok güzel. Herkese merhaba. Bugün size Kos'tan sesleniyorum. Dün akşam da çok güzel bir Ajda Pekkan ve Cenk Eren konserindeydik Günay'da. Harika geçti. Çok uykusuz bir şekilde uyandım ve sabah feribotla kardeşim ve babamla beraber yaklaşık üç saatlik uykuyla e, Kos'a geldim. E, Kos Bodrum'dan gelmesi çok kolay bir ada. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada hızlı katamaranlarla buraya ulaşabiliyorsunuz.
Şu an Zia köyündeyiz. Burası güneş batımını, gün batımını izlemek için ideal bir yer. Ee, yüksek bir dağın yamacında kurulu bir köy. Manzara gerçekten muazzam. Biz buraya gün batımını biraz görelim diye geldik ama esas gün batımını göremeyeceğiz galiba. Çünkü karnımız acıktı. Şehre inelim diyoruz. Bakalım bizimkileri bulayım. Ondan sonra Kos merkeze gidelim. İşte kardeşim ve babamı da buldum. Merhaba deyin. <laughs> Şu an otelimizin, odamızın balkonundan konuşuyorum. Kos'un tam kalbindeyiz diyebilirim. Tam merkezindeyiz. Buradan her yere yürümek çok kolay. Arabamızı park ettik. Araba kiralamıştık işte bugün. Zia köyüne de öyle gitmiştik. Arabamızı park ettik. Odaya geldik. Böyle birkaç bir şey aldık. Şimdi yürüyüşe çıkıyoruz. Ondan sonra da akşam yemeği yiyeceğiz. Dün akşamdan bahsetmek istiyorum bu arada. Gerçekten çok güzel geçti. Önce Cenk Eren'den muhteşem bir performans izledik. Ardından da biricik süperstarımız Ajda Pekkan Yalıkavak'ı salladı. Ben Ajda Pekkan'la büyüdüm. altı yaşından beri çok büyük hayranıyım. Sayısız kere izledim diyebilirim. Kendisi gerçekten sadece benim için değil, ülkemiz için, hatta dünya için çok önemli. Çünkü tek başka bir örneği yok. O yüzden rüya gibiydi yani. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Hadi biraz dışarı çıkalım. Biraz Kos'u gezelim. <laughs>